Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Ben Hacer, sizlerle birlikte on iki Haziran'da Bim marketlere gelecek mutfak ve ev ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Rakle'den opak tabaklı çay seti var. on iki parça altı kişilik, fiyatı da kırk lira. Farklı renk ve şekillerde gıda koruma şemsiyesi geliyor on üç lira. Değişik renk ve desenlerde piknik plaj örtüsü geliyor arkadaşlar. Görselde gördüğünüz gibi katlandığında çanta olma özelliği var. yüz elli santime yüz elli santim, fiyatı da on beş lira. İçi beyaz, dışı rengarenk, çift renkli kristal saksı çeşitleri var dokuz lira. Paşabahçe'den altılı çukur tabak yirmi beş lira. Üçlü büyük boy saklama kabı seti on üç elli. Sarkap'tan onlu kavanoz kapağı üç lira. İki katlı cam kurabiyelik geliyor. El yapımı yirmi beş lira. Farklı modellerde özel maşa çeşitleri her biri on lira. Paşabahçe'den altılı pasta tabağı seti on yedi lira. altı litrelik musluklu piknik termosu var. sekiz saat soğuk içecek tutabilme özelliğinde, fiyatı da yirmi üç lira. Rakle'den bardaklı başucu sürahisi var on beş lira. yirmi dört litrelik buzluk termos geliyor. on iki saat soğuk içecek ve yiyecek tutabilme özelliği var. Fiyatı da yetmiş beş lira. Cam deposundan on altı santim açık büfe sunum kasesi on beş lira. Aynı ürünün yirmi iki santim olanı da var on sekiz lira. Paşabahçe oval üçlü tabak seti on lira. Rakle'den üçlü çiçekli bardak var. Farklı renkleri, desenleri mevcut. Fiyatı da on yedi lira. Paşabahçe büyük oval tabak on lira. Toplamda kırk üç çeşit tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Çöp kovaları, saklama kapları var. Her biri üç yirmi beş. Aloe vera bitkisi sekiz lira. Kapaklı silikon buzluk çeşitleri dört lira. Lavdan kilitli saklama kabı var. Küçük boy sekiz lira. Büyük boy olanı on lira. Dijitsu'dan iki yıl garantili uydu alıcılı televizyon bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Intex'ten doksan dokuz santime yüz doksan bir santim iki yıl garantili yüz otuz altı kilogram taşıma kapasiteli pompalı yüksek şişme yatak iki yüz yetmiş dokuz lira. Kablosuz portatif kapı zili geliyor arkadaşlar. on altı melodisi var. Fiyatı da elli lira.
Smart Pro akıllı bileklik elli lira. Işıklı top Lightning Box yüz kırk milimetre seksen beş milimetre fiyatı da kırk lira. Kumtel'den iki yıl garantili cam set üstü ocak var üç yüz yirmi dokuz lira. iki yıl garantili dekoratif alevli ışıldak var. Pille çalışıyor. Piller fiyata dahil değil. Fiyatı da otuz lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.